Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Drago'ya bakacağız. Arkadaşlar, Drago gerçekten böyle bazı şarkıların sözlerini söylüyor. Ve oyunun yeni efsanevisi, on birinci efsanevisi. Bakın arkadaşlar, burada da bir sürü koyunlar var. Ve burada Drago kayıyor arkadaşlar. Ve Edgar'ın kankası kendisi sanırım. Çünkü Edgar onun konserini izlemeye gelmiş. Yani herkes gelmiş olabilir ama Edgar daha çok hareketlen, hareketleniyor yani. Ondan sonra Drago böyle konserini yapıyor. Drago Star Park'ta yaşıyor arkadaşlar. Ama Star Park'ın böyle etrafında bir yerlerde. Yani Star Park'tan ayrı bir yerde yaşıyor. Ve arkadaşlar, Drago bir tane Godzilla'sı var şişme bottan arkadaşlar. Ve o Godzilla'dayı şimdi arkadaşlar sizle birlikte açılış ekranına bakacağız. Arkadaşlar, bence bu açılış ekranında detay yok. Çünkü diğer açılış ekranlarına bakarsanız anlarsınız. iki bin yirmi dört bir Nisan açılış ekranı. Mayıs iki bin yirmi açılış ekranı. Sizce Drago nasıl bir karakter? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz.